Hasan-ı Basri ve İmam Muhammed Ebu Hanife. İmam Ebu Hanife, affedersiniz. Birisi bizim imamımız, biri de zaten Hasan-ı Basri ki başımızın tacıdır. O ikisiyle olan münasebetini size iki rivayet çerçevesinde aktarmak isteyeceğim. Hasan-ı Basri'nin şu anda da tartışılan, üzerinde çeşitli yorumlar yapılan bir kitabı var. Kader Risalesi, biliyorsunuz. Kader Risalesi'nde tartışma iki çerçevededir. Birincisi, bu kitabın Hasan-ı Basri'ye mensubiyeti, izafeti doğru mu? Çünkü bu konuda ilmi çevrelerin bazıları kitabın Hasan-ı Basri'ye olmadığını söylüyorlar. İkincisi, Kader Risalesi'nde Hasan-ı Basri'nin kader konusunda yazdıkları ehli sünnetin akaidindeki kader anlayışına ne kadar uyuyor? Uymayan yönler var, uymadığı için bunlar nasıl anlaşılmalı konusu. İki konusu tartışılıyor. Ben iki konuya da girecek değilim. Şimdi bir rivayet aktaracağım, kıyası siz yapacaksınız. İki soruya da cevap olabilecek bir rivayet bu. Mensubiyeti doğru mu? Bu inanış ehli sünnetin akaidine ne kadar uyuyor meselesi. İki mesele hakkında bize çözüm olabilecek bir rivayet. Geliyor bir gün Medine'ye, İmam Muhammed el-Bakır Hasan-ı Basri'yi karşılıyor. Oturtuyor yanına. Diyor ki Hasan-ı Basri, Allah'ın kitabından bazı sorular sana sormaya geldim. Hasan-ı Basri'nin ilim noktasındaki yerini biliyorsunuz. Bilmeyenler geçen sene yaptığımız derslerden birinde onu işledik, oraya baksınlar. Çok farklı bir insandır. İmamet noktasında, ilim noktasında zirveleri zorlayan biri. Onun Muhammed el-Bakır'a gelip bu soruyu sorması Muhammed el-Bakır'ın ilim noktasında nerede durduğunu da bize söyler. Sonra bazı sorular soruyor İmam Muhammed el-Bakır'a, İmam da cevap veriyor. Sonra İmam Muhammed el-Bakır diyor ki, senin tarafından söylendiği iddia edilen bir söz duydum. Onu sen mi söyledin yoksa sana iftira mı atıyorlar? Soru bu. Kim soruyor bunu? İmam Muhammed Hasan-ı Basri'ye soruyor. Bakın bir edep öğretiyor bize. Bir söz duydunuz bir alimden, birinden, şundan bundan. Hemen o söz üzerine bina etmeyin bir şey. Hüküm söylemeyin. O alimi ya da o sözün sahibini bulun. O sözü ona sorun. Sözü söyleyip söylemediğini ondan duyun, ona göre söyleyin. İmam Muhammed el-Bakır onu söylüyor Hasan-ı Basri'ye. Senin tarafından söylendiği iddia edilen bir söz duydum. Onu sen mi söyledin yoksa sana iftira mı atıyorlar? Hasan-ı Basri merak ediyor, nedir diyor o soru. İmam diyor ki, iddiaya göre sen söylemişsin ki Allah kulları yarattı ve işlerini bağımsız idaresine bıraktı.
Yani kulun fiilleri Allah'ın iradesinden bağımsızdır. Hasan-ı Basri bu sözü duyunca bu soruyu sen mi söyledin diye sordu ya, ne dedi? Sessiz kaldı. Çünkü buna ait bir şey aslında Kader Risalesinde Hasan-ı Basri söylemişti. Bizatihi bu kadar net olmasa da kulun fiillerini Allah'ın ilmiyle ayrı değerlendirmişti. Çok ilmi bir mesele olduğu için oraya girmeyeceğim. İmam Hasan el Basri sessiz kalınca İmam Muhammed el Bakır ona dedi ki sakın kulun amellerini Allah'tan tamamen bağımsız işlediği inancını benimseme. Bu inancın adı tefviz inancıdır. Sakın buna sapma. Çünkü Allah zayıflık ve gevşeklik göstererek kullarının işlerini kendilerine bırakmamıştır. Zulmederek onları günaha da zorlamamıştır. Cümleyi anladınız mı? Bir daha söyleyeyim mi? Sakın tefviz inancını benimseme. Yani kulun amellerini Allah'ın bilgisinin dışında değerlendirme. Çünkü Allah zayıflık ve gevşeklik göstererek kullarının işlerini kendilerine bırakmamıştır. Zulmederek onları günah işlememeye de zorlamamıştır. İşlemeye de zorlamamıştır. Burada Muhammed el-Bakır'ın kader meselesinde söylediği söz tam da ehli sünnet inancının sözüdür. Allah her şeyi bilir, bir yaprak dahi Allah'ın bilgisinin dışında kıpırdamaz ama insana cüz'i iradede verilir. Cüz'i iradenin verilmesi Allah'ın o fiillerden habersiz olması anlamına gelmez. Bilmesi, ben ne yapayım ya Rabbi sen yaptın ortaya bu çıktı diye insanın bir söz söylemesini de gerektirmez. Bilmek ayrı bir şey, Rabbimizin bilgisinin ezel ve ebed noktasında olması ayrı bir şey, kula verilen cüz'i irade ayrı bir şey, imtihan ayrı bir şey. O imtihanın karşılığında ceza ve mükafatın, azabın ya da mağfiretin gelmesi de ayrı bir şey. İşte söylenen de odur.